Sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdi abime direkt kodu gösteriyorum. Kendisi girsin. Bekliyorum onu. Merhaba Alex.
Alex değilim ben.
<laughs> Odun topla birazcık. Sonra yer buluruz hadi. Yapma. Sen değil. Arkadaşlar e, eğer on like gelirse böyle videolara başlayacağım gene aynı şekilde. Bu yüzden bol like toplayalım. Abi nereye ev yapalım?
Biraz daha iyi olsun ondan sonra.
Ben bir yer buluyorum. Sen ev, sen odun topla, ben burası yapalım bence. Burası iyi gibi gözüküyor. Okey?
Çalışma masası yaptın mı?
Hayır.
Ben yaptım. Yapma.
Tamam. Şimdi odunumuz oldu. Bunlarla ev yapacağız. Yani belki büyük olur, belki küçük olur. Çok bilmiyorum çünkü az malzememiz var.
Çünkü ilk baştayız.
Doğru diyorsun. Aa, bunu koymayacaktım. Abi sen odun kazıyorsun değil mi?
Evet.
Yanlış yere koyuyorum iki saattir. Şuraya koyayım mı? Abi evimiz geniş yapacağım.
Ne kadar da konuşuyoruz?
Çok fazla. Tamam, şuraya koy. Şunu koy. Ben evi yapıyorum. O sırada abim de odun topluyor birazcık da. Beyaz odunlardan bul. Yani şey ağaç topla. Neden?
O çok kötü.
Kendisi konuşmuyor bu arada.
Beyaz odun çok kötü.
Hayır.
Evet.
Neyse hadi bir şeyler topla sen.
Çünkü o huş.
Tamam hadi.
Meşe.
Böyle evin duvarlarını koyuyorum. Cam yapacağım ama nereye koysam? Böyle olsun. Gel abi. Üç katlı yapacağım. Odunun var mı?
Üç kat mı?
Hayır yani şey yani üç blokluk yukarıda yapacağım. Bayağı büyük oldu. Yardım et. Ben aşağı iniyorum. Hayır onu kırma. Onu kırma.
To balance.
Tamam. Çalışma masasını şu köşeye koy. Çatı için şunu koyacağım.
Let's go.
Odunun var mı? Varsa atabilir misin?
Tamam.
Hayır.
Geldi mi?
Hayır.
Ben atıyorum. Oyun donuyor benim.
Tamam.
Geldi mi sana? Gelmedi ya.
Gelmedi. Bir daha atsana.
Bu sefer yüzde yüz attım.
Hı hı. Gel bu sefer.
Oyun donuyor ya nedense.
Bana sadece bir tane yeterliydi. Boş ver. <laughs> Şaka şaka. Sandık falan yapacağım. Sandık olmuyor. Ne lazım acaba? Sandık için ne yapabilirim?
Çalışma masasına bak Ela. O kadar kötü mü oynuyorsun oyunu?
Hayır. Yapılıyormuş. Bir tane yapayım o zaman. Abi yatak yapmak için koyun bulmamız gerek ama nerede? Şunu şuraya koyayım. Kapı yapacağım. Şunu alayım bakın. Bunu koyacağım. Şimdi bunu sandığıma koyacağım. Kapıyı da alıp buraya koyacağım. Tamam. Fazla kapıyı da şuraya koyabiliriz. Aa, bizim kum toplamamız gerek. Ben kum toplamaya gidiyorum. Tamam.
Tamam.
Eve geri dön bu arada. Çok geç olmadı.
Oyun arıyorum.
İyi tamam, sen koyun ara. Ben de kum yapıyorum. Kum topluyorum. Ama taş lazım bize. <coughs> Abi ocak için kaç taş gerekiyor?
Bilmiyorum o sekiz.
Hayır. Aa dur.
Balta yapmadım. Hı. Ha, yapayım bir tane. Balta şu çubuktan yapayım. Şimdi balta olur. Şunu attım mı ya? Heh. Geldi şimdi. Bunu yapalım. Kazma ve kılıç yapayım ya da balta.
Ela bak.
Heh. Abi oraya ev yapmayı düşünüyorsun galiba.
Tek bir blok var orada.
Hayır.
Onun, o tek bloğun üstünde yapalım.
Hayır.
Bir yatak için yeterli yün yaptım bile.
Bir yatak olmaması gerek ama.
Ha kurt.
Aa, beni arkadan öldürdüler. Neyse dur abi, şurayı falan yapmıştık. En azından bir tane taşım oldu. Hı. O yaratık. Seni öldürmeye geliyorum. Nerede o yaratık? Şimdi ben bulurum onu. Yok galiba. Canım feda olmasın. Çık!
Hı.
Heh. Ne oldu?
Oyundan çıkmış olabilirim.
Boş ver, geri girersin.
Evet biliyordum. Kodu bir daha gösterebilir misin?
Bir dakika. Kazayım.
Lan niye suyun altından kazıyorsun?
E yok ki suyun üstünde.
Var.
Ben bulamıyorum.
Direkt aşağı kaz.
Bekleyin. Yukarıya çıkayım, sana kodu göstereyim şuraya. Heh.
Tamam. Kendi yatağımı yapacağım ilk önce.
Ya bana ne?
Hangi renk olsun?
Renk de mi mor?
Mor mu?
Ne alaka?
Yapabilirim.
Ben beyaz istiyorum. Beş tane oldu. Çık yukarıya çık. Yanımdan gidiyor.
Çıkar.
Heh, topladım.
Bir türlü girmedi.
Nasıl ya? Neyse sonra girer.
Tamam, taşlarımızı da toplayalım. Canım. Canım gidiyor. Aa, çok az canım kalmış. Yemeğe ihtiyacım var. Tamam, şimdi eve geri dönelim. Ocak yaptım. Artık cam yapabileceğim. Şuradan hemen ocağımızı yapalım. <coughs> Şuraya koyalım. Camımızı koyalım. Yakıt olarak da odunumuz var. Tamam, odunu koyacağım. Ya da kapı koyayım, kapı. Çünkü gereksiz kapı var. Ev aydınlandı resmen ya. Çünkü aydınlamak gerek. Bir tane geliyor. Geldi. Bana bir tane yeterli. Heh. Şunu şu koyayım. Çok güzel oldu. Tamam. Yatak bulamadık. Maalesef sabah olmasını bekleyeceğim. Şu an dışarı gitsem bir şey de olabilir. Şimdi gündüz yapacağım çünkü hiçbir şeyim yok. O yüzden gündüz yapıyorum.
Oyun açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Evet.
Boş ver. Tamam.
Ela bir de gündüz yapmanın, yapmanın hile olduğunu biliyorsun değil mi?
Ama abi ne yapayım, yatağım yoktu. Meşalenin İngilizcesi ne?
Torch.
Torç mu o ne be? Gel seni öldüreyim.
Koyun.
Minik koyuncuk. Koyun avına çıkıyorum. Dur.
Aynı benim gibi.
Evet. Canım çok az. Hmm. Senin canın full müydü?
Evet.
Aa, koyuncuk. Bundan da iki tane çıkarsa çok iyi olur.
Ne olur gir. Ela bir tane çıkması çok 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 nadir.
Evet, doğruymuş. Evime geri dönerim, o sıkıntı değil de koyun bulamıyorum.
Size bir soru soracağım.
Ee, ah, neydi ya onun adı? Balık tutarken en gelebilecek en nadir şey nedir? Eğer doğru cevap
Cevapla, cevaplar yorumlara.
eğer doğru cevap verdiyseniz ne, sonraki videoda siz, sizin adınızı söyleyeceğiz. Doğru cevap verdi verirseniz.
Koyun koyun kadın. Öldürdün mü? Gel buraya. Evet, yatak yapabilirim.
Ama bir <coughs> girebilsem yatak yapabilirim.
Abi oyundan yok şu an, gitti.
Gitmedim. Oyun girmiyor.
Yani oyun çıkardı onu, onu demek istedim abi.
<laughs> Gittim yani.
Senin nasıl oyun git. Şunları kıracağım.
Neden? Ay yine girilmiyor.
Tahta koyacağım altına. Ya abi bu nasıl girmiyor ya? Sinir oldum.
E, girmenin çözümlerini deneyeceğim.
Arkadaşlar en azından
Siri, tableti kapat.
en azından ben videoyu bitirirsem de abim girmemiş olacak fakat sıkıntı olmaz. Şu yatağım.
Yani ben siz de yaparsın.
Evet. Onu demek istiyorum. Yani evim hazır şu anlık. Dış görünüşünü de size göstereyim. Şöyle. Minik bir evden ne bekliyordunuz benden? Arkadaşlar videoyu bol like atmayı unutmayın abonelerde.
E, o zaman görüşürüz.
Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz. Son bir kere. E, söylediğimiz soruyun soruna cevap vermeyi unutmayın.